Hoş geldin Valentin Rozier. İstanbul'a
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet.
İlk kozunu
Değerli futbol severler, FOOTBALL PLUS ekranlarına hoş geldiniz. Transfer Manşetleri programında bugün sevgili Kaan Dursun'la birlikteyiz. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk Ceren.
Şimdi bir isim daha var ki <laughs> Ozan Kabak. Hem Türk hem de başarılı bir futbolcu. Karadeniz Devi de gelecek sezon artık Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı hesabıyla artık kadrosunu yenilemek istiyor. Bu noktada da Schalke'nin kapısını Can Bozdoğan için çalıyor aslında ama orada da sürpriz bir gelişme yaşanıyor. Alman ekibi de onlara Ozan Kabak'ı öneriyor.
Evet.
Sence Trabzonspor Ozan Kabak ikilisi nasıl olur?
Galatasaray'ı üzer öncelikle bu durum. Yani şimdi Galatasaray taraftarlarının sevdiği bir isim Ozan Kabak. Ozan da iyi bir Galatasaraylı. Ama işte sonuç olarak hani ezeli rakibi gitmiyor. Trabzonspor'la Galatasaray'ın da ikili ilişkileri yıllarca iyi olmuştur. İşte o zamanında işte o Salih Dursunlu maç, kırmızı kartlı maç dışında orada işte hakemin yarattığı bir gerginlik var ama Galatasaray'la Trabzonspor'un arası her zaman iyi olmuştur. O konudan bir şey olacağını düşünmüyorum ama Galatasaray taraftarı işte Marcao vesaire giderse kendi takımında görmek ister Ozan Kabak'ı. Ozan Kabak'ın öncelikle çok kötü bir kariyer yapılanması var. Stuttgart'a gitti, Stuttgart küme düştü. Schalke 04'e gitti, Schalke 04 küme düştü.
Liverpool'a gitti.
Liverpool'u düşürmeye yetmedi gücü.
<laughs> Oraya gitmedi.
<laughs> Yani kendi suçu da yok.
Evet.
Çocuğun kendi suçu da yok. Yani o kadar kötü bir kariyer yapılanması var ki artık kim yönlendiriyor bilmiyorum. Yani Stuttgart küme düşüyor. Ardından Schalke 04'e gidiyor. Schalke 04 küme düşüyor. Liverpool'a bir kiralanıyor. Yani Liverpool'da da iyi bir performans gösterilmişti aslında. Hani niye kalmadı ben anlamadım. Jürgen Klopp'un kararı o şekilde oldu. Ardından da Norwich City'ye geldi. Norwich City de şu an sonuncu. O da küme düşüyor.
Ve sakat şu anda da.
Tabii yani ya belli başlı sakatlıkları oldu.
Hep şanssız.
İşte 20 maça çıksaydı 12 milyon euroya zaten satın alma opsiyonu vardı Norwich City'nin. Ama 13 maçta mı ne kaldı? 20'ye çıkamadı. Ya bu gidişle çıkamayacak zaten. Yani Trabzonspor Can Bozdoğan için kapıyı çalıyor iddiaya göre. İşte hani Can Bozdoğan transferi için. Bu da Beşiktaşlıları üzecek bir haber aslında.
Evet.
<laughs> Burada iki tane üzücü haber var iki takıma, iki ayrı takıma. Onlar da diyor ki hani Can Bozdoğan için değil yüksek ihtimalle çünkü zaten opsiyon var diye biliyorum ben Beşiktaş'ın elinde. Beşiktaş'ta kullanması muhtemel. Ozan Kabak'a verelim size diyorlar. Çünkü Schalke 04 şimdi birinci sırada Bundesliga 2'de. Yüksek ihtimalle yeniden bambaştan bir kadro kuracaklar işte birinci lige çıktıkları zaman. İşte Schalke 04 çıktıktan sonra büyük ihtimalle de düşünmüyor Ozan Kabak'ı kadroda. İşte Trabzonspor'da da Abdullah Avcı'nın bu gelişmeden sonra bizzat telefonla aradığı söyleniyor. Ozan Kabak'ı hani transfer için kendisini Trabzon'a davet ettiği öne sürülüyor.
Onun yanı sıra Ertuğrul Doğan'a da, Sayın As Başkan Ertuğrul Doğan'a da tam yetki verilmiş bu transferle alakalı işte bitirmesi için. Hani bununla alakalı hani ne tarz gelişmeler olur bilmiyorum. Ozan'ın burada bakış açısı çok önemli. Ozan'ın yeniden bir doğuşa ihtiyacı var. Trabzonspor onun için çok iyi olabilir. Trabzonspor'un zaten stopere ihtiyacı var. İşte Edgar gitti. Ondan sonra Hüseyin Türkmen'den taraftarlar memnun değil. Hani teknik heyet de pek hani tam olarak memnun değildir. Önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi olayı var.
Kesinlikle.
Yani o yüzden Ozan Kabak da kaliteli bir stoper. Bununla alakalı hani ben gelişmeleri şimdi kendisiyle alakalı da geçenlerde bir nabız yoklamıştım işte bir yakın arkadaşımın işte babasıyla bir ilişkisi var, hani kendileri çok yakın.
Hı hı.
Oradan tekrardan bir nabız yoklayıp ben bununla alakalı gelişmeleri öğrenmeye çalışacağım zaten özel olarak. Hani şimdilik söylemek istediğim, Ozan Kabak Trabzonspor'a giderse yararlı olur. Trabzonspor da Ozan'a çok, çok yararlı olur. Kendini yeniden hatırlar ki 8-9 milyon euro civarı bir para isteyeceği için Schalke 04 Trabzonspor bu transferi kiralık olarak bitirmek istiyor.
Evet.
Bir yıl kiralanırsa Trabzonspor'a Ozan, hem Ozan'a hem de Trabzonspor'a çok iyi gelir.
Ki bir anda Trabzonspor'un aklında yokken aslında aklına böyle bir şey düşürüp.
Tabii direkt Schalke 04 yani böyle bir teklifle gidiyor ki mantıklı da bir teklif.
<laughs> Aynen.
Hani bir yıl kiralık giderse dediğim gibi Schalke 04'te daha yüksek paralara satabilir. Ozan'ı çok iyi pazarlama imkanı. Şimdi Şampiyonlar Ligi için hani durum biraz muamma işte Şampiyonlar Ligi şampiyonu işte direkt olarak katılırsa işte kendi liginden vesaire oradan bir ihtimal bir alt sıradaki gidiyor vesaire, ülke puanı konusu sezon bitene kadar harbi muallak durumda.
Hı hı.
O yüzden hani bir şey diyemiyorum. Öneleme mi oynar yoksa gruplara mı kalır? Ama Trabzonspor'la birlikte Şampiyonlar Ligi piyasası yapacağı belli Ozan Kabak'ın hem Schalke 04 için hem de Trabzonspor için güzel bir transfer olur.
Peki o zaman teşekkür ederim yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, Transfer Manşetleri programında bugün sevgili Kaan Dursun'la birlikteydik. FOOTBALL PLUS ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.